Burada bilerek bir boşluk bıraktım çünkü ilerleyen dakikalarda sesimi arkadan duyan ve bu festivale katılan arkadaşlarımız hep beraber şarkılar söyleyeceğiz ve çok eğleneceğimiz için bu boşluk bize çok lazım olacak. Ee, dediğim gibi şimdiden herkese iyi eğlenceler, tekrardan hoş geldiniz.
Kaldım şehirlerde sen bana kızma. Hep haberdim moralini bozma. Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim. Alacağım o yerlerde sana mor yazma. Sana mor yazma. Aşık oldum, kapıldım hepsini istedim babandan. Buyum ben dedim, bak hiç tükenmedim, düşmedim yakanda. Bak ne hale geldim, mevsimi ettim, nefsimi kuruttum. Eskileri attım, halimi bıraktım, alamadım babandan. Ne yapsam desem ben, koptum gittim ben, üzülme sen. Kaldım şehirlerde sen bana kızma. Hep haberdim moralini bozma. Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim. Alacağım o yerlerde sana mor yazma. Sana mor yazma. Bak ne hale geldim, tövbeler ettim, nefsimi kuruttum. Eskileri attım, halimi bıraktım, alamadım babamdan. Ne yapsam desem ben, koptum gittim ben, üzülme sen. Kaldım şehirlerde sen bana kızma. Hep haberdim moralini bozma. Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim. Alacağım o yerlerde Sana mor yazma, sana mor yazma. Maymun ilerle sen bana kızma. Kader acımışsa moralini bozma. Bilmiyorum ne zaman geri geleceğim. Harcama yolunda sana mor yazma. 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 Teşekkürler, çok sağ olun. Evet, arkadaki, ayaktaki bütün misafirlerimizi sahnenin önüne ayakta bir şekilde davet ediyoruz. Buyurun arkadaşlar. Eğlenmek isteyen, bizimle şarkılarımızı söylemek isteyen herkesi şuraya davet ediyorum. Ayakta olmak kaydıyla tabii. Buyurun. Hep beraber şarkılarımızı söyleyelim, eğlenelim. Haydi bakalım, buyurun. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ne hoştur yıldızların altında. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Ah ne hoştur yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak. Bir gün ikimiz kalsak yıldızların altında. Birlikte söyleyelim mi? Yanmam gönlüm, ecel beni. Gözlerim kapansa da yıldızların altında. Bir kez daha. Yanmam gönlüm, ecel beni. Gözlerim kapansa da yıldızların altında. Gözlerim kapansa da yıldızların altında. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ne hoştur yıldızların altında. Mavi nurdan bir ırmak, gölgede bir salıncak.
Bir ikimiz kalsak yıldızların altında. Birlikte İzmit. Yanmam gönlüm alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Bir kez daha. Yanmam gönlüm yansa da, gözleri kapansa da, yıldızların altında. Hep birlikte son kez. Yansa da ecel beni, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Terk edilmiş bir şehrin ortasındayım. Altım çamur, üstüm yağmur ama bak buradayım. Bazı şeyler kaybetmeden sevilmiyor. Bedenim burada fakat ruhum kabul etmiyor. Bilenler, ah, kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar, içimde kan revan birisi var. Kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar, içimde kan revan birisi var. Yaşadığım Ne varsa ben seçtim, ben istedim. Artık sabah uyandığım ses annem değil. Bazı şeyler kaybetmeden sevilmiyor. Bedenim burada fakat ruhum kabul etmiyor. Oh, kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar. İçimde kan revan birisi var. Kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar. İçimde kan revan birisi var. Birisi var. Birisi var. Ser verip sır vermedim. Cesaret ister böyle itiraflar. Söylemesi zor. Tek korkum bu kadar. Kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar. İçimde kan revan birisi var. Kendime yalan söyledim. Yalnızım, bunu ben istedim. Paramparça bütün aynalar. İçimde kan revan birisi var. Birisi var. Birisi var. Teşekkürler, çok sağ